Hiç sanmam. Hiçbir şeyden sorumlu olmamak mı? Tam tersine sorumlu çocukların haklarını garanti altına almaya söz vermiş olalım. Peki neler var?
Hakları bütün çocuklar içindir. Doğdukları yer düşünmek zorundalardır. Devlet çocukların koruma ve bakımını. Dört temel ilkeden sonuncusu ise çocuk katılımlı bir ilkedir. Bu ilke
Yapan kişilere gerekli cezayı vermelidir. Ama bütün de yapabileceklerimizi de. Kötü davranır.
Güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları, doğrultur yolumuz. Sevgi gözleriz ufukları, başları her yukarı. Sönmeyen ışıkları. La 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 la.
Arkadaşlar, darbeler, savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim düşmanı. Duysun, duysun biz, duysun bizim bu Türk'ün yolu. Yüz yaşındasın. Arkadaşlar, darbeler, savaşlar, sırtımız yere. Duysun bizim bu
Sevgili Başkanımız Mustafa Bozbey, sevgili belediye yöneticileri, yerel seviyede çocuk haklarına dair sözleşmenin cisim bulmuş halidir. Çocuk dostu şehirde tek başına güven içinde yürüyebilir, arkadaşlarıyla oyun oynayabilir.
Biliyorsunuz bu hafta hem Cumhuriyetimiz için çok önemli, aynı zamanda da siz çocuklar için çok önemli bir hafta. yirmi üç Nisan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı onuruna ilk resmi bayramımız olarak bin dokuz yüz yirmi dörtten bu yana kutlanmaktadır. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılından bu yana da Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bu bayramı çocuklara armağan etmesiyle birlikte Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutlanmaya başlanmıştır. Gerçekten Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e ve arkadaşlarına minnet borçluyuz. Dünyanın, dünyanın tek çocuklara adanan bayramıdır. Onun için son derece önemli. Aynı zamanda ben de sizlerin taleplerini dinlemeye başlamadan önce bayramımızı yürekten kutluyorum, gönülden kutluyorum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun çocuklar. Sevgili Meclis Başkanımız Özlem'in de konuşmasında belirttiği gibi ben insanların gülümseyeceği, çocukların gülümseyeceği bir kent inşa etmek hayaliyle yola çıktığımda en çok istediğim ve ilk önce yapmak istediğim neydi biliyor musunuz? Çocukların gülümsemesini sağlamaktı. İşte tüm çabamız bugünden önce bir Nisan'dan itibaren ve bundan sonra da çocuklarımızın, sizlerin, Bursalı her bir çocuğumuzun gülümsemesini sağlamak olacaktır. Tüm ekip arkadaşlarımızla birlikte buna hazırız. Emin olun çocuklar, sizleri gülümseteceğiz. Bir kentin herkes için yaşanabilir, ulaşılabilir ve sürdürülebilir olması için çocuklara uygun tasarımların da olması gerekiyor. Bu anlamda Bursa'da yapılacak olan gerçekten birçok işimiz var. Sizlerin önerileri, destekleri bu süreçte son derece önemli olacak çocuklar. Bu nedenle hepinizin çocuk meclisine üye olmanızı istiyorum. Ve çocuk meclisine üye olmaya da davet ediyorum. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak öncelikle kentimizde yaşayan çocukların sesine kulak vereceğiz.
Onların gözüyle dünyayı görmeye ve daha iyi olmaya, daha güzel bir gelecek kurmaya hep birlikte çalışacağız. Yani çocuk dostu kenti kurmak için sizlerle beraber hareket edeceğiz. Bunu yapacağız. Eğer karar süreçlerine sizler de katılırsanız büyüklerin yapacağı işler eksik kalmaz. Daha önce çocuklarla birlikte birçok hizmete imza attık. Hep birlikte engelsiz parklar, sokak, özellikle de çocukların sokaklarının, yaşayan sokakları beraber yaptık ve bunları yapmaya da yine Büyükşehir'de devam edeceğiz. Bursa'mızı hep birlikte güzelleştireceğiz. Size inanıyoruz çocuklar. Tekrar söylüyorum, çocuk dostu şehir yapmak üzere tüm çocuklarımızı çocuk meclisine üye olmaya, katkı vermeye, destek vermeye, önerilerini orada sunmaya davet ediyorum. Hazır mıyız çocuklar? Hazır mıyız? Kutluyorum sizleri.
Canı sıkıyor. Bu yüzden yeni kapılar istiyoruz.
Çocuklar tarafından düzenli ve planlı bir şekilde
Merhaba. Benim durumu bizi çok üzüyor. Ondan dolayı
yirmi üç Nisan bütün çocuklara kutlu olsun. Meclis hem çok güzeldi hem de hem yeni şeyler öğrenip hem de yirmi üç Nisan'ın önemini anladık. Güzeldi.
Ee, bize yönelik kararlar alındık için öncelikle başkanımıza çok minnettarız bu bakımdan. Ee, Nilüfer Kent Konseyi Meclisi'ni tabii ki e, diğer alanlarda da görmek istiyoruz. E, bu meclisin kurulmasında da e, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Bizlerin e, geleceğe yönelik planlamalarını ya da şu anki okullarımız için e, alınan kararlarda başkanımızın başkanımız bu durumda bizi dinlediği için aynı zamanda çok teşekkür ediyoruz.
Yani çocukların, yani bizim düşüncelerimizin başkanın değerlendirmesi bizim için çok önemli bir şans. Yani bugün çocuklar dertlerini söylediler ve bunların dikkate alınacağını düşünüyorum.
E, alınan kararlar çok güzeldi. Çocukların gelişimi ve e, ilerlemesi için çok büyük bir kararlar olacağını düşünüyorum. Herkesin yirmi üç Nisan Ulusal ve Egemenlik Bayramı'nı kutluyorum.
<laughs>